Muyuz?
Canlı yayın.
Yayındayız.
Merhabalar efendim, herkese kucak dolusu sevgiler. Çok uzun zaman sonra tekrar karşınızdayım. Böyle mümkün mertebe kendimi iyi hissederek gelmeye çalıştım. Ne kadar yeni doğum yapmış olsam da bu koşturmanın arasında işimize de devam etmek zorundayız. Şimdi size satışını yapmış olduğumuz ürünleri kısa kısa tanıtacağım. Çok sıkmamaya çalışacağım sizi. Ne tanıtacağız size? Lastikli koltuk örtüsü, lastikli halı örtüsü, sandalye kılıfının satışını yapıyoruz ama yayınında bulunmayacak bu yayında. Onun haricinde halıların yayınını yapacağız. Heyecanlandım. <laughs> Tamam, uzun süre canlı yayın yapmayınca yine aynı heyecan bana pelesenk olmuş durumda. Sürçülisan edersem affola efendim, konuşmakta biraz zorlanıyorum. Çünkü bütün gün vaktimiz artık böyle piş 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 yapmakla geçtiği için yani çok fazla konuşmadığımızdan dolayı unutmuş da olabilirim. Hemen şöyle bir iki düzeltelim kendimizi. Yayına bir taraftan takipçilerimiz gelsinler. Tekrar hangi ürünlerin bugün canlı yayında olacağını gösteriyorum sizlere. Arkamda görmüş olduğunuz lastikli koltuk örtüsünde çok güzel bir indirim yaptık. Birazdan onu anlatacağım sizlere. İki renginde indirimimiz var lastikli koltuk örtüsünün. Onları da canlı canlı göstereceğim. Birincisi arkamda görmüş olduğunuz cam yeşili rengi. İkincisi de mürdüm rengi olacak. Bunun haricinde yine diğer satışını yapmış olduğumuz renkler var. Onları da göstereceğim sizlere. Onun haricinde lastikli halı örtüsününden 5 modelimiz olacak. Göstereceğim 5 model olacak. 100 tane modelimiz var çünkü bir canlı yayına sığdırmak gerçekten çok zor. Bununla beraber dijital halıların satışlarını sağlıyoruz zaten. Dijital halıların da yine 5 modelini göstereceğim sizlere, en çok tercih edilen. Onda da 30 model mi var?
Evet.
30 model var. Dijital halılarda da 30 tane modelimiz var. Diğer modellerimize ulaşmak için şimdiden WhatsApp hattını vereyim çünkü canlı yayın esnasında arada bir unutabiliyorum. 0534 668 20 05 WhatsApp numaramızdan bize ulaşıp siparişlerinizi verebilir ve detaylı bilgi alabilirsiniz. Takipçi sayımız ne durumda? Kampanyaları başlatalım mı bir taraftan?
Şu anda 70 izleyen burada var.
70 izleyen, 43 de orada var.
43 bu.
Tamam, 100'e yakın şu an takipçimiz bizi izliyor. Biz ufak ufak başlayalım. O esnada yine gelirler. Önce çok çok dua etmişsiniz ve etmiş olduğunuz duaların ekran fotoğraflarını arkadaşlar bana attılar. Kızlarımızla uğraşıyoruz. Ben çok yayınlara giremiyorum. Oğuzhan bu açığı kapatıyor mümkün mertebe elinden geldiği kadar sağ olsun. Ama yine de hani ben olmadan da olmaz diye düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum o kalplerden de? Hani beni görünce mutlu olup olmadığınızı da anlıyorum. Böyle bol kalpli, bol like'lı bir canlı yayın istiyorum sizlerden. Bana da enerji olsun. En azından böyle kendimi iyi hissedeyim. Ben çalışınca kendimi daha iyi hissediyorum. Bu lohusalık demiş olduğumuz durumu da evde geçirdiğim zaman iyice buhrama girmiş durumdaydım. Ve işin iyi geleceğini düşünerek şu an dükkana adımımı attım. Muhtemel bir 2-3 saat çıkmam diye de düşünüyorum. Şimdi biz başlayalım bir taraftan. Ahmet, seninle yer değiştirelim.
Tamam.
Kameranın arkası kameranın önünden her zaman daha kolay. Arkadaşlar sizi sahaya alayım. Sevim Hanım ve Ahmet. Ankara'dan selamlar. Aleyküm selam efendim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunu bir anlatayım önce. Çıkartmayın. Şimdi ekranlarda görmüş olduğunuz lastikli koltuk örtüsü cam yeşili rengimiz. Hemen şöyle yakınlaşıyorum. <clears throat> Şimdi satışını yapmış olduğumuz kumaş kaşmir kumaş. Kaşmir kumaşını zaten uzun zamandır satışını sağlıyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Böyle üzeri desenli bir kumaştır. 30 derecede yıkayabilirsiniz. Ortalama 3-4 yıldır satışını sağlıyoruz zaten. Normal fiyatını da söyleyeceğim size. Şu an ekranlarda görmüş olduğunuz cam yeşilinin kampanyalı fiyatından da bahsedeceğim. Yakından gösterdim. Çıkartmadan bir koltuğu tam çevirir misiniz arkadaşlar? Şimdi nasıl durduğunu gösteriyorum. Bizim koltuğumuzun üst kısmı çok enli olduğu için arkaya çok fazla payı yok. Arka dediğim kısmı arkadaşlar bir gösterir misiniz? Yok, üst bölüm. Normalde o kısım daha aşağıda olacak sizin koltuklarınızda. Bir 15-20 santim daha aşağıda oluyor. Tamam, şimdi selamları alacağım. Kimler bizi nerelerden takip ediyorlar? Onlara da yazarsanız buradan kucak dolusu selam olacak herkese. Like'ları ve beğenileri ve kalpleri bekliyorum efendim. Koltukların fiyatlarından bahsedeceğim şimdi. Ekranlarda görmüş olduğunuz kaşmir koltuk örtüsünün cam yeşili rengi. Şu an cam yeşilinde ve mürdüm renginde kampanyalı fiyatımız 2 adet üçlü, 2 adet tekli 179 liradan normalde satışını sağlıyoruz. Zaten bu iki rengimizde kampanya var. Mürdümü de üstüne koyar mısınız? Şimdi onu takacağız zaten. Şöyle böyle canlı canlı konuşmayı özlemişim. Çünkü nefesim tıkana tıkana yayın yapıyorduk biliyorsunuz. Biraz geçmiş durumda en azından, tam olarak olmasa da. Yok, takmayın, sadece üstüne doğru bırakın. Şu an iki rengimizde kampanyalı fiyatımız geçerli. Set fiyatımız 2 adet üçlü, 2 adet tekli 179 TL yerine 149 TL'dir. Cam yeşili rengimiz ve mürdüm rengimizde geçerli belirtmiş olduğumuz kampanyamız fiyatımız, bilginiz olsun. Bu fiyatımıza kargo dahil. Size en yakın PTT şubesine geliyor. Eğer adrese isterseniz artı 5 TL kapıda ödeme bedelimiz olacaktır. Kalpler gelmiyor, göremiyorum. Hemen şöyle kalpleri hatırlatalım arada bir. Arkadaşlar bunu çıkartıp şimdi mürdümü takalım. Hem nasıl takıldığını da takipçilerimiz görsünler. Komple her tarafı lastikli. Diğerini takmadan önce de göstereceğim sizlere. Belçika bizi takip ediyor. Belçika'dan selamlar demiş. Hollanda'dan selamlar demiş. Aleykümselam efendim, Türkiye'den. Kucak dolusu sevgiler. Takmadan önce bir tersinden gösterir misiniz? Süper. Şimdi böyle ekranlarda görmüş olduğunuz gibi komple her tarafı lastikli. Bu ürün özel ölçü bir ürün, standart bir ürün değil. Sizin koltuğunuzun ölçülerine göre dikim yapıyoruz. Arkadaşlar takalım.
Kalplerimiz uçuşuyor bu arada. Teşekkür ediyorum. Hepsini paylaşacağım. L koltuk örtüleri olur mu? Koltuğunuzun fotoğrafını atmanız gerekiyor. Uygun olup olmadığını bilgisini paylaşmamız adına. Manisa bizimle berabermiş. Bursa bizimle beraber. Karaman, Keşan, Kastamonu, maşallah. Türkiye'nin her yerine ulaşmak çok güzel. Herkese dokunabilmek ve herkese sesimizi duyurabilmek inanılmaz mutlu edici. Şimdi az önce görmüş olduğunuz gibi koltuğumuz cam yeşiliydi. Şu an mürdüm rengine döndü. Hem sizin koltuklarınızı kullanmanızda temizlik açısından çok rahat edeceğiniz bir ürün. Lastikli koltuk örtüsü. Hem de görsel olarak biraz daha şık duruyor. Değişiklik isteyen takipçilerimizin tercih edebileceği bir üründür. Hemen devam edelim. Bunun haricinde belirtmiş olduğum gibi şimdi cam yeşilini tekrar üzerine koyar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir nefes alayım ben de. Tamam. Şimdi bu ekranlarda görmüş olduğunuz lastikli koltuk örtüsünün iki renginde kampanyalı fiyatımız geçerli. Normalde set fiyatımız 179 TL. 2 adet üçlü, 2 adet tekli. Şu an ekranlarda görmüş olduğunuz iki rengimiz mürdüm ve cam yeşili. Cam yeşili iki rengimiz. Fiyatı, set fiyatımız 2 adet üçlü, 2 adet tekli ya da 1 üçlü, 1 ikili, 2 tekli fiyatımız kargo dahil 149 TL'dir efendim, bilginiz olsun. Mürdüm çok tatlı bir rengi var. Hani böyle fuşyanın biraz daha koyusu, çok boğuk bir rengi yok mürdüm tonu olarak. O yüzden çok rahat tercih edebilirsiniz. Koltuğumuz inanılmaz kirlenmiş. Mağazamız inanılmaz yoğun oluyor. Gün içerisinde inanın siliyoruz ama şöyle apar topar canlı yayına girdiğimiz için fırsatımız olmadı efendim. Kusura bakmayın görüntü kirliliği için. Altını görmeyi verin. Üstündeki renklere odaklanalım. Fiyatlarını paylaştım. Sorularınız varsa onları sorun siz. Sırayla onlara da devam edeceğim. Yavaş konuş abla. Konuşamıyorum ki. Bana göre değil böyle dura dura konuşmak. Yapamıyorum. Deneyeyim ama biraz. Mersin bizimle berabermiş. Teşekkür ediyoruz. Anlaşılamayan bir durum var mı ki? Hızlı mı konuştum acaba? Heyecandandır o, heyecandan. Tamam, fiyatlarını tekrar paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar cam yeşilini alt koltuğun alt tarafına doğru koyun. Lastikli koltuk örtüsü kaşmir kumaş ekranlarda görmüş olduğunuz ürünümüz. Bu iki rengimiz kampanyalı. 149 TL. Diğer renkleri de üzerine koyar mısınız arkadaşlar? Bunun haricinde kaşmir kumaşın 179 TL olan diğer renklerini arkadaşlarımız hemen koltuğun üzerine doğru tek tek yaysınlar. Siz de renkleri tekrar paylaşayım sizinle. Dilerseniz bu iki renk haricindeki diğer renklerinizden de siparişlerinizi verebilirsiniz. İsimlerini ve renkleri tek tek göstereceğim şimdi sizlere. Bak, bayan eliyle erkek eli arasındaki farkı görüyorsunuz şu an ekranda. Ahmet yamuk yumuk onları oraya koymaya çalışırken Sevim Hanım gayet düzenli bir şekilde renkleri göstermeye çalışıyor.
Hı?
Bordo rengimiz şu an mevcut değil.
Bordo stokta yokmuş Sevim Hanım. Bordoyu alın aradan. Evet evet. Ondan sonra durmaz, yani olmaz olmaz ama bordo renk talebimiz olur. Hani satmadığımız bir ürünü de göstermemiş oluruz. Bu arada ekip arkadaşlarımız bu esnada bu doğum yolculuğumuzda bize çok yardımcı oldular. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Sevim Hanım teşekkür ederiz. Biz burada aile gibi çalışıyoruz. Sesi duymak çok güzel. Teşekkür ediyorum. Yok, gayet güzel konuşuyorsunuz. <laughs> Tamam, şimdi yavaş mı konuşayım, hızlı mı konuşayım? Normal, ben kendi ayarımda devam edeyim en azından. Şimdi lastikli koltuk örtüsünde iki rengimiz de kampanyalı. Bu büyük sermiş olduğumuz cam yeşili rengimiz 149 TL kampanyalı fiyatı. 149 TL olmasının sebebi de şu. Şimdi bunların toplarını top olarak alıyoruz biz. Sizin vermiş olduğunuz ölçülere göre kesim yapıyoruz. Mürdümün ve cam yeşilini inanılmaz fazla almışız topunu. Yani diğer ürün, diğer renklerden elimizde beşer top var. Ama mürdüm ve cam yeşilinden onar top var. Bu onar topun satışını sağlayabilmek için şu an bu kampanyayı yaptık. Kumaşta herhangi bir fark yok. Aynı kumaş. Yakınlaşıyorum. Size aynı kumaş olduğunu tekrardan göreceksiniz. Evet, derin nefes aldım. Şimdi cam yeşili. En baştan başlıyorum. Renkleri hem söyleyeyim sizlere. Sütlü kahverengimiz var. Bunların fiyatları normal. Üstte böyle serili olanların fiyatı 179 TL. Koltukta takılı olan mürdüm renk ve üzerinde serili olan cam yeşili rengimiz şu an kampanyalı fiyatıyla 149 TL. Renkleri en baştan söylüyorum sizlere. Diğer renklerden de tercih edebilirsiniz tabii ki. Sütlü kahve, petrol mavisi, su mavisi, mint yeşili, açık krem, gül kurusu, koyu krem, gri ve pudra. Şu pudra en sondaki gül kurusu, onu yanlış söyledim. Pudra ile gül kurusu tonu birbirine çok yakın aslında. Pudra bir tık daha açık, gül kurusu bir tık daha koyu. Özel dikim yapıyoruz zaten. Kaşmir'de standart ürün yapmıyoruz biz. Bu yüzden zaten kalıp gibi duruyor. Şimdi sayfada gün içerisinde o kadar çok memnuniyet paylaşıyoruz ki takipçilerimiz şeyde karıştırıyorlar. Hani hangi ürünlerin satışını yaptığımızı bazen karıştırabiliyorsunuz. Unutabiliyoruz daha doğrusu. Karıştırıyoruz demeyelim de. Tamam, ben bunu devam ederken siz arkadaşlar halıyı getirin. Şimdi size 5 tane halı örtüsü göstereceğim ben. Hem nasıl takıldığını da göreceksiniz. Kalpler ve like'lar durmuş diyorlar bir taraftan. Tamam, durmaz ki. Kim demiş durmuş diye. Bakalım. Durmuş mu kalplerimiz ve like'larımız? Durmamış. Şimdi bizim böyle burada eski püskü bir halımız var. Canlı yayınları yapmış olduğumuz. O koltuğun altındaki yeşili üstüne doğru koyarsanız çok kötü duruyor. Rengi gösterdik zaten. Yok, diğerlerinin yanına doğru koyun.
Şuraya.
Tamam.
Oh, çok çok pahalı, milleti kandırmayalım. Pahalı, milleti kandırmayalım derken özel ölçü bir etek diktirmek şu an 100 liradan başlıyor. Biz sizin koltuğunuzu kapatacak bir takım ürün gönderiyoruz ve 149 lira. Senelerdir bizim kimseyi kandırdığımız yok. Sayfamızı takip etmiyorsunuz belli ki. Bu sebeple efendim bilmediğiniz ve takip etmediğiniz firmalar hakkında yorum yapmamanızı rica ediyorum sizlerden. Evet, selam demiş ve aleyküm selam. Hangi iller bizimle beraber? Hayırlı olsun abla. Allah razı olsun efendim. Teşekkür ediyorum. Kızlarımız biraz daha büyüsün, onları da göstereceğim. Şimdi ekranlarda görmüş olduğunuz ürün lastikli halı örtüsü. Süngerli kadife. Hemen yakınlaşalım. Şimdi sorularınız varsa siz onları yazın. Ben onları cevaplayacağım sizinle. Şimdi süngerli kadife demiş olduğum kısım şu. Altında sünger var. 4 milim kalınlığında. Üzerindeki doku da ipek kadife kumaştır. Hani 30 derecede yıkayabilirsiniz. Tiftiklenmeyecek bir kumaş. İnanılmaz parlak duruyor, bilginiz olsun. Her tarafında lastiği var. Bunlarda da halı örtüsünde de yine özel ölçü dikim yapıyoruz. Yani bizim müşteri memnuniyetimizin asıl nedeni standart ürün yapmıyoruz biz. Özel ölçü ürünler yaptığımız için de bunlar sizin memnuniyetinizi sağlıyor aslında. Yoksa standart ürün 200'e 300 diyelim ki 6 metrekare ama her halı 200'e 300 değil. O standart alınan ve pot duran ve kayan örtülerle karıştırmayın efendim. Bunun bilgisini de tekrar sizinle paylaşmış olayım. Bu ürünün sadece kumaşını alabilir miyim? Dikili istemiyorum. Koltuk örtüsünden bahsediyorsanız alabilirsiniz. Metre olarak da satışını sağlıyoruz. Lastikli koltuk örtüsünün lastiksiz olarak da kumaşı satılıyor efendim. Bilginiz olsun. İstanbul'da yeriniz var mı? Tabii ki. İstanbul Maltepe Fındıklı Mahallesi Hancıoğlu Caddesi numara 69 Taksim A mağaza adresimiz. Yakınsanız eğer bekliyorum efendim, gelin buyurun, hem bir kahvemizi çayımızı içmiş olursunuz. Ben bu halı örtünün ilk yeşili kaşmire uyar mı? Bu konuda arkadaşlarımız yardımcı oluyorlar zaten sizlere. Bu sebeple hangi ürünü hangisiyle kombin yapmak istiyorsanız muhakkak ki arkadaşlarımıza sorun, yardımcı olacaklardır o konuda sizlere. Devam edelim. Bir taraftan sorularınıza başlayayım. Bu çok güzel. <laughs> Şimdi ekranlarda görmüş olduğunuz ürün YK79. Hani böyle bizim halımız burada rulo halinde olduğu için hafif kulakları havada durabiliyor. Şu kadar hafif kulaklar havada durabiliyor. Bu sebeple efendim böyle hani kulakların yukarıda durması sizi aldatmasın söylüyorum. Halımız bizim rulo halindeydi. O sebeple gitti. <laughs> Konuşamadım. Karşı apartmanınızdayım yazmış bir takipçimiz, ona takıldım apartmanda diye düşünüyorum bir taraftan. Karşı apartmanımızda olan Saadet Hanım, ne kadar yoğun tempo çalıştığımızı siz görüyorsunuz. Değil mi efendim? Ne kadar bebekleri görmeye gelebilir miyim buradaysa? <laughs> Bebekleri eve bıraktım, babasındalar şu anda. Burası için daha çok küçükler, 20 günlükler.
Şimdi halı örtülerinin fiyatlarını paylaşacağım sizinle. Bir de çok güzel kampanyamız kampanya 2 geliyor. Onu da söyleyeceğim size. Aklımdaydı aslında, canlı yayının başında söyleyecektim ama o kadar çok konuşuyorum ki. Rabbim çene vermiş. Ondan sonra susamıyorum. Evet, kalplerimiz böyle buram buram geliyor. Muhammed Bey, Facebook'ta yok mu beğenileriniz?
Henüz kalp çok fazla yok efendim. Duymuyorlar herhalde şu an.
Bence duymuyor musunuz? <laughs> Facebook'ta izleyen takipçilerimiz. Muhammed Bey şu an Facebook'a bakıyor, diyor ki like'ımız çok az var diyor. Şimdi devam ediyorum. Ekranlarda görmüş olduğunuz ürün YK79 süngerli kadife. Az önce gösterdim zaten sizlere arkasında ve önünden görünümünü. Az önceki halımızın halini biliyorsunuz. Böyle kahverengili yapraklı bir üründü. Ama şu anda böyle bambaşka bir model oldu. Bu çok tercih edilen bir ürün zaten YK79 modelimiz. Fiyatlarını paylaşıyorum sizinle. 4 metrekaresi 115 TL, 6 metrekaresi 125 TL'dir. Fiyatlarımıza kargo dahildir. Size en yakın PTT şubesine gönderiyoruz. Eğer adresinize isterseniz artı 5 TL kapıda ödeme bedeliniz oluyor, bilginiz olsun. Şimdi kampanya 2'ye geliyorum. Satışını yapmış olduğumuz ürünlerden, yani lastikli halı örtüsü, lastikli koltuk örtüsü, halı, tül, fon perde fark etmiyor. 250 TL ve üzeri alışverişlerinizde %10 indirim kampanyamız var, bilginiz olsun. Yani halı örtüsü, koltuk örtüsü aldığınız toplamda 250 TL ve üzerinde bir rakamınız olursa eğer %10 indirimimiz var. Kampanyamızı duydunuz mu Muhammed Bey?
Duyduk. Evet.
Onlar da yeni öğrendiler sizinle beraber. Evde karar verdim çünkü. <clears throat> Şimdi diğer modelleri de bir 5 modelimiz vardı halı örtüsünün. Onları da gösterelim. Şimdi ben önce lastikli halinin nasıl olduğunu gösterdim size. Kumaş halini göstereceğim. Kumaş olarak gelmeyecek, dikili halde gelecek sizlere. Lastikli olarak göstermemin sebebi de oydu. Tekrar bir derin nefes. Özel ölçü dikim yaptığımız için böyle kafamıza göre lastik dikmiyoruz bunları. Kumaş halinde duruyorlar. Sizin vermiş olduğunuz en ve boy ölçülerine göre dikim yapılıyor. Bakın anında halıyı değiştiriyor zaten. Hem ekonomik olarak bir değişim olacak sizin için. Devam edelim arkadaşlar. YK46 ekranlarda görmüş olduğunuz ürün. Kalplerimiz durdu. Durmadı. Geliyorlar onlar, siz görmüyorsunuz. Sonradan düşüyorlar kalplerimiz. Şimdi ben 5 model göstereceğim. Bunlar en çok tercih edilen modeller. Biraz daha soft tonları artık tercih ediyoruz. Çok çiçekli böcekliden yana daha sade, daha modern kesimler. Mesela ilk başta takmış olduğumuz lastikli YK79 da yine en çok tercih edilen spor modellerimizden biriydi. YK88 modelimiz şu an ekranlarda görmüş olduğunuz yine en çok tercih edilen gri rengimiz. Koltuk örtüsünü yakından gösterir misiniz? Göstermiştim Nazlı Hanımcığım az önce ama birazdan tekrar göstereyim.
Bu YK 96 mıydı?
7.
97. Evet. En azından bak yani 90'larda bir şey hatırlıyorum.
Evet.
Ama ondan sonrasını kaçırmışım. Yok bende. Son 2 ay dükkana pek gelmeyince.
Birbirine çok benziyor ama.
YK97 yine en çok tercih edilen modellerimizden biri. 5 tane lastikli halı örtüsü modeli gösteriyorum şu anda sizlere. Koltuk örtüsünün renkleri ekranlarda görüyorsunuz zaten tam karşımızda. Koltuk örtüsünün kampanyasından bahsettim. 250 TL ve üzeri alışverişlerinizde %10 indirimimiz var. Şu anda bu kampanyamızı da kaçırmayın efendim. YK69 modelimiz şu an ekranlarda görmüş olduğunuz diğer ürün İsmail YK mı? Yok değil. Yeni nesil kadife demek YK. Açıklamış olalım efendim. Elektrik süpürgesiyle temizliği nasıl? Gayet rahat bir şekilde süpürebilirsiniz. Sayfamızda süpürme videolarımız da mevcut efendim. Oradan da görebileceksiniz. Zümrüt yeşili ve hardal sarısı halı örtüsü üretir misiniz? Zümrüt yeşili ve hardal sarısına yakın aslında şey var.
36.
36 var. Bir de şey var. 16 da var.
16 da var. Evet.
Evet. Yani modelimiz var. Onları da arkadaşlarımız size atarlar. Şimdi siparişler için 0534 668 2005 WhatsApp telefon numaramız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Yayının başında söylemiştim numarayı. 20 dakika geçti ancak aklıma geldi tekrar söylemek. O yüzden arada tekrar WhatsApp hattımızda belirtmiş olalım sizlere. Arkadaşlar bunları da alalım. Şimdi halıları gösterelim. 5 tane halı göstereceğim. Sonra hemen şöyle yan tarafımızda serili olan fonlarımız ve perdelerimiz var. Çok fazla ürün satışı sağlıyoruz aslında. Bu sebeple hani şey diyen takipçilerimiz var. Bu arada mesajları da okuyorum sürekli, evde olsam da takip ediyorum, emin olabilirsiniz. Hani sizde sandalye kılıfı var mı? Sizde tül var mı? Sizde koltuk örtüsü var mı? Halı örtüsü var mı diye soruyorsunuz. Muhtemel biz bir ürünü gösterirken diğer ürünü atlıyor gibiyiz. Bu sebeple bunların hepsini genel olarak sizlere göstermek istedim. Tamam. Ben bundan bahsetmedim ama. Yere koyup yerden doğru böyle. Yere koyun halıyı, tamam mı? Yerden doğru açın. Şimdi sıra geldi neye? Yazlık dijital halı. Ekranlarda görmüş olduğunuz yaprak modelimiz yine en çok tercih ettiğiniz modellerden biri. Üst kumaş hepsinin aynı aslında. İpek kadife kumaş. İpek kadife kumaşın altına keçe geçirilmiş hali. Şunu yukarıya doğru kaldırırsak arkasını ve inceliğini göstereceğim sizlere. Makinede yıkanabilir, 30 derecede yıkayabilirsiniz. Püsküllü. Normalde bu püsküllerin ip geçirilir. Size geldiği zaman o ipini siz kendiniz açıyorsunuz. Evet, Ahmet bize yardımcı oldu. Şöyle çevirirsiniz. Arkası silikon taban. Şöyle gördüğünüz gibi 30 derecede yıkayabilirsiniz. Yumuşatıcı kullanmamanızı ve sıkma programı Tavsiye ediyorum. Üst kumaşını da gösteriyorum sizlere. Böyle parlak cam kırığı ipek kadifesi güzel duruyor. Kalınlık olarak çok kalın değil, ince bir kumaşı var. Onu da yan tarafından gösterelim, daha net belli olacak. Çok rahat makinede yıkayabilirsiniz. Biz 7 kiloluk makinede denedik. Gayet de güzel yıkanıyor efendim, bilginiz olsun. Şöyle görebilirsiniz. Bunlar da yazlık halılarımız. Yazlık halılarımızın 4 metrekaresinin fiyatı 170 TL. 6 metrekaresinin fiyatı 210 TL. Doğru değil mi?
Doğru, evet.
Doğru, evet.
15 lirada kargosu var.
Tamam. Almış olduğunuz ürünlerde toplam totalinizde 15 TL'de kargo bedeliniz var. Halılar için geçerli sadece, bu bilginiz olsun. Şimdi ben size 5 tane dijital halılardan model göstereceğim. Bu da hanedan gri dediğimiz model. Hepsinin kodları var ama hatırlamıyorum. Evet. Şimdi sorularınız varsa bir taraftan onları yazın. Bu halının aynısının örtüsü var mı? Halı olan modellerde örtü yok. Yani farklı farklı model tercih ediyoruz ki karışmasın diye. Yine dijital halılardan böyle içerisinde parlamentonun ve gri'nin olmuş olduğu bir modelimiz. Bunlar en çok tercih edilen 5 model. Dijital halılarda toplamda 30 tane modelimiz var. Hangi modellerin olduğunu bilmek için Instagram'dan takip eden müşterilerimiz, öne çıkanlarda yazlık halılar diye bir bölümümüz var. Şöyle tekrar nefes. Ondan sonra oradan takip edebilirsiniz. Süngerli halı örtülerine indirim yapacak mısınız diye sormuşsunuz. Kampanyamız var. Duyduk duymadık demeyin. 250 TL ve üzeri alışverişlerinizde %10 indirimimiz mevcut. Yani 250 TL'lik üründe 25 TL indiriminiz, 300 TL'lik üründe 30 TL indiriminiz, 400 TL'lik üründe 40 TL indiriminiz oluyor. Sipariş vermek istiyorsanız eğer konunuzu komşunuzu toplayıp sipariş verip sizler de bu indirimleri, bu kampanyalı fiyatları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bunu toplarken şöyle yukarıya doğru kaldırıp bu tarafa doğru alır mısınız? Halıları tekrar bir üstten gösterelim. Bu taraftan, yok yok öyle değil.
Yok yok. Diğer taraftan yukarı doğru kaldı.
Hı hı. <clears throat> Yukarı doğru kaldırın.
Katla.
Heh, tamam. Şimdi ekranlarda görmüş olduğunuz yazlık halımız bu gri ve gold zeminin içerisinde olduğu bir modelimiz. Kodunu şu an hatırlamıyorum. Ekran fotoğrafı alarak da siparişlerinizi verebilirsiniz. En çok tercih edilen 5 tane yazlık halı modelini gösteriyorum sizlere. 4 metrekaresi 170 TL, 6 metrekaresi 210 TL'dir. 250 TL ve üzeri alışverişlerde şu anda %10 kampanyamız var. Sizler de bu kampanyamızı kaçırmayın. Şimdi geldik kat izine. Ekranlarda görmüş olduğunuz ürünün bakın şurasında şöyle bir kat izi var. Şimdi bunlar rulo olarak geldiği için katlanabiliyor. Bu serildiği zaman açılacak bir ürün, açılacak bir durumdur. Bu tarz durumlarda bilginiz olsun. Şimdiden söyleyeyim size. Böyle hani serdikten sonra bir gün içerisinde o salacak, kendini bırakacak, bilginiz olsun.
Şöyle nefes aldım tekrardan. Nasılsınız? Bebekler nasıl? İnanın ben de şu an çok merak ediyorum. Hemen yayın bittikten sonra koşa koşa eve gideceğim diye hissediyorum. Bebekler iyi elhamdülillah. Biraz sağlık sorunları oldu ama ikizi oldukları için şu anda iyiler. 20 günlük oldular. Yani iyi olmaya inşallah daha iyi olacaklar. Bol bol dua edin efendim. Dua edin. Dua en çok ona ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok çok şükür. Yine yazlık halılarımızda Parlament ve Green'in içerisinde olmuş olduğu bir modelimiz, yine kodunu hatırlayamadığımız <laughs> hanedan gri de ekranlarımızda. 4 metrekaresi 170 TL yazlık halılarımızın. 6 metrekaresi 210 TL'dir. Artı 15 TL kargo var. Toplamda bir ürün de olsa 10 ürün de olsa halı olarak bahsediyorum bunu. Toplamda 15 TL kargo bedeliniz oluyor sadece, bilginiz olsun. Tamamdır. 250 TL ve üzeri alışverişlerde şu anda %10 indirim kampanyamız var. Ay sonuna kadar geçerli. Ay sonu sona erecektir. Bunun da bilgisini tekrardan sizinle paylaşmış olayım. Yaprak model yine en çok tercih edilen modellerden biri. Taksitli satışımız maalesef mevcut değildir. Bilginiz olsun. Kapıda ödeme ya da nakit olarak satışını sağlıyoruz tüm ürünlerimizin. Tamam, teşekkür ediyorum. Şimdi koltuk örtüsünün kumaşını tekrar yakından sizlere göstereyim. Şöyle geçerken de fonlarımızı gösterelim. Fonlarda da ortalama 15 tane rengimiz var. Burada takılı olan kahverengi ve ne kadar gösteremesek de parlament mavisi. Bir dakika, yayın durakladı. Tamam, ufak bir yayın sorunu. Bebekler evde, annemin yanında. Annem arıyor. Bakalım. Anlayamadığım bir şey yazmışsınız ama Annabella gelme valla billah. Enteresan, söyleyemedim de zaten. Tamam. Şimdi halıların şöyle dönelim. Burada standımız var zaten. Karman çorman olmuş biraz. 4 metrekaresinin ölçüsü 160'a 235, 6 metrekaresinin ölçüsü 180'e 300. Bunu söylemeyi unutmuştum az önce. Şimdi söylemiş olayım. Koltuk örtüsünü tekrar yakından şöyle fotoğrafı videosunu yakından çekimini göstereyim. Kız ne yapıyorsun, nasılsın yazmış. Şimdi o yoruma takıldım. İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız bakalım. Önemli olan bu samimiyeti yakalamak. Mürdüm rengimiz ekranlarda görmüş olduğunuz kampanyalı rengimiz. Şimdi iki tane koltuk örtüsünde kampanyalı rengimiz var. Yakınlaşınca renk çok çirkinleşti. Böyle bir ton değil. Şu an bakın böyle açı değiştikçe renk tonu değişiyor. Az önce uzaktan görmüş olduğunuz tam tonu aslında. Şu an biraz kırmızıya döndü hatta. Böyle bir rengi yok yani. Birazdan uzaklaşacağım, tekrar göreceksiniz. Şimdi şu cam yeşili Cam yeşilinde ve mürdüm rengi iki rengimizde şu anda kampanyalı fiyatımız 149 TL. Onun haricinde diğer renklerimiz de var. Sütlü kahve, petrol mavisi, buz mavisi, mint yeşili, açık krem, pudra pembe, koyu krem, gri ve gül kurusu. Bunlar da diğer renklerimiz. Bunların fiyatı da 179 TL. Siparişlerinizi 0534 668 2005 WhatsApp telefon numaramızdan verebilirsiniz. Koltuk örtülerimiz efendim özel ölçü dikim yapılıyor. Standart ürün değil. Koltuğunuzun muhakkak fotoğrafını atmanız gerekiyor ki uygun olup olmadığının bilgisini arkadaşlarımız paylaşsınlar sizinle. Sonra da nasıl ölçü almanız gerektiğiyle alakalı şablon bilgisini de verecekler. Ne kadar aralıksız konuştum. <laughs> Hemen şöyle bir derin nefes daha alıyorum. Ürünleriniz çok güzel, çok memnunum, çok güzeller. Fransa'ya kargomuz var mı? Normalde tüm dünyaya kargo ile gönderimimiz var aslında ama pandemiden dolayı bazı ülkeler kapalı. O yüzden tam net bilemiyorum. Bir şey söylemeyeyim. Kız ne yapıyorsun? Nasılsın? <laughs> İyiyim kız, sen nasılsın? Diyesim geldi de diyemedim. İşiniz çok zor. Allah yardımcınız olsun inşallah. Amin efendim. Allah razı olsun. Biz seviyoruz böyle koşuşturmayı. Kızlar da bizimle beraber böyle iş ve ev arasında büyüyecekler diye düşünüyorum. Fiyatların hepsini paylaştım. 0534 668 2005 WhatsApp telefon numaramız üzerinden siparişlerinizi verebilirsiniz. Çok güzel bir canlı yayın oldu. Çok konuştum. Başınızı ağrıttıysam affola efendim. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.